Elmaya kalem aşı, çelik aşı yapma işlemini hep birlikte tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi 3-4 metre büyüklüğünde bir elmamız var. Biz bu elmamıza başka bir elma aşılayacağız. İşte aşılayacağımız aşılıklar burada. Şimdi malzeme olarak da bunu kesmek için bir adet bışkı, testere, yontmak için bıçak, kesmek için makas ya da bağlamak için de bağcık olabilir. İsterseniz de tarım malzemeleri satılan yerden şu bantlardan da alabilirsiniz ama bağcık daha fazla sıktığı için biz bağcığı tercih ediyoruz. İsterseniz macun alırsınız, isterseniz doğal yöntem olarak çamur kullanırsınız. Biz birazdan çamur kullanacağız. Evet, şimdi başlayabiliriz. Çotaksız bir taraf olması lazım ki yardığımız zaman bize sıkıntı çıkarmasın. Tabii ki yere çok alçak olmaması lazım. Çok da yüksek olmaması lazım. Tam orta bir yerden kesmemiz lazım ama yaralamadan kesmemiz gerekiyor. Keserken de işin püf noktası olarak çok az bir meyil vermemiz lazım ki bir tarafa herhangi bir yağmur yağdığında, soğuk olduğunda, su olduğunda bu su birikmesin. Evet. Gördüğünüz üzere kestik. Yarma işlemine geçeceğiz. Yarma işleminde şu alt tarafı kullanmasanız daha iyi olur. Çünkü akan sular orada geçeceği için oraya geçiş yeri, orayı kullanmamamız gerekiyor. Bu kadar kalınlıkta bir ağacı 3 ya da 4 parçaya bölebilirsiniz. Ama 4'e bölmek daha kolay olduğu için biz de şimdi 4'e böleceğiz. Genellikle ortadan geçirmeye çalışın. Bu şekilde bıçakla yardıktan sonra şöyle aynı şekilde.
Niçin çarpı gibi yapıyoruz, artı gibi yapmıyoruz?
Şimdi çarpı gibi oldu aslında. 4 mantığı yani 4'e bölmemiz gerektiği için. Şimdi bu şekilde kamamızı orta yerinden, bunu da biz daha önce hazırlamıştık. Siz de işlem yapmaya başlamadan önce hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde ortadan Çakıyoruz. Çakma işlemini de yarım santim ya da aşılayacağımız aşıların kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık olarak bu şekilde. Dört tarafında açmaya çalışın. Eğer önce ikiyi sonra ikiyi açmayı düşünürseniz aşıladığımız kalemlerin ayarı kaçıyor. Çok iyi bir şey olmuyor. Şimdi bu şekilde hemen burasını da açalım. Evet. Yine bir ayar kaçması oldu. Bunu da şöyle tekrar ayarladık. Evet. Aşılıklardan şöyle bir işlem yapabilirsiniz. Yaklaşık olarak 4 parmak gövdenin içine girecek şekilde düşünün. Ve 4 parmaktan sonra yaklaşık olarak ya 3 ya da 4 tane gözeneklerden kesin. Sonra şu şekilde yontmaya başlıyoruz. Bir tarafa meyil vermemiz gerekiyor. Yani iç tarafa. İç tarafa meyil verirken aynı zamanda uca kadar da inceltmemiz gerekiyor. Şimdi yapınca ben size göstereceğim tekrar. Bakın. Şu şekilde bir meyil verdik. Daraldı. İçine de bir meyil verdik. Şimdi şuraya yerleştirdiğimiz zaman göreceksiniz. Bakın tam biraz zor oturursa daha iyi olur. Buradaki işlemlerden bir tanesi de şuradaki kesiklerin tam sıfır olması ve de buranın da bu şekilde sıfır olması. Zaten şu şekilde sökerken kendi kendini şimdi o sıkmış olacak. Evet, gördüğünüz gibi şu anda buranın işi tamam oldu. Bunu sıktı. Diğer aşıya geçelim. Aynı şekilde tekrar göstereyim yontma işlemini. Bakın hem kenardan inceltirken hem içten fazla inceltiyoruz ki bizim açtığımız yarıkların içine tam otursun. Tam oturduğu zaman bütün etleri birbirine geçmiş olacak ki çok daha iyi bir sonuç alabilelim. Gördüğünüz gibi burayı da tam sıfır oturttuk. Şimdi onu da kazığını çekelim. Yani şimdi şurada bir çok az kayma oldu. Bunu düzeltmek için bu büyüğü çıkartıyoruz. Büyüğü çıkarttıktan sonra tekrar küçük. Bunu da göze almak lazım. Evet. Aynı ebata getirince Aynı şekilde ayarladık. Bunun çok da ince olmamasına dikkat edin. Çok ince olduğu zaman da sıcaktan, artık mevsim bahara doğru gideceği için sıcaktan ve de dayanıksızlıktan kuruyabilir, eriyebilir.
Hangi mevsimlerde aşılanıyor?
Evet, şu anda Şubat'ta, yani mevsim olarak kış, ay olarak Şubat'ta başlanabilir. Ağaçların canlanma zamanına geçerken bu işlemin olmuş olması gerekiyor ki ağaç canlanırken yeni bir şey görüp onu kabullensin. Yeni olarak da söylediğimiz bu bizim çaktığımız çelikler. Evet, şimdi 3 oldu. Dördüncü tarafında yapınca bu şekilde hızlıca bunu da yontuyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken hususu söylemiştim. Hem içten hem de dıştan güzel bir yontma ve aynı zamanda şurayla şurası dengeli olması lazım. Çok az bizimki de kaçmış gördüğünüz gibi. İki tarafın da eşit olması gerekiyor. Önemli mantıklı şeyinden bir tanesi, evet. Şimdi bunu da tekrar buraya 0 yerleştireceğiz. Evet. Şimdi bunu da çektikten sonra evet, şu anda gördüğünüz üzere bir şekil ortaya çıktı. Onun çok az kafasını keselim çünkü çekiçle vurduk. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra doğal macunumuz olan çamurdan alıyoruz. İsterseniz macun da bulabilirsiniz. Bastıra bastıra kapatıyoruz. İnce bir kap olabilir, ince şekilde. Bundaki yapmamızın amacı hemen kurumasın ve de hava almasın diye, sıcak tutsun diye birden. Çünkü burada ağacın kendisiyle şimdiki koyduğumuz aşılıkların birleşmesi gerekiyor. Aynen kemik Birleşmesi gibi. Ayağı kolu kırılan bir insanın nasıl kemiklerinin birleşmesi gerekiyorsa, evet, şimdi şu kenarda yarmış olduğumuz yerleri de en aşağı yarıklarından kapatıyoruz ki buralardan da hem su girmesin hem de yeterli sıcaklığa ulaşsın diye. Evet, burayı da kapattık. Şunu kapatalım diğer tarafları. Evet. Şimdi burayı kapattıktan sonra çamur yaptığımız için bu çamurun hemen yağmurdan, çamurdan etkilenmemesi, sudan etkilenmemesi için kullanılmayan, işe yaramayan bir laylonu bu iş için kullanabiliriz. Bu şekilde deldik. Şuradan geçirdik. Evet, şöyle sardığımız zaman evet, bu çok da önemli değil ama yine yaparsanız hem de aşının sıcaklığı korunmuş olacaktır. Şimdi gelelim bağlama işlemine. Böyle daha önce hazırlamış olduğumuz bağcıklardan tanesini alarak sıkıca bağlayacağız. Evet, bu şekilde sardıktan sonra çok az bir işimiz kaldı. Son bir kez çamurla şu poşetimizin birleşmeyen taraflarında birleştirdik. Evet.
Şu kesmiş olduğumuz şeylerin de üzerini kapatırsanız hem oradan kurumamış olur hem de sıcaklığını muhafaza etmiş olur. Evet. Şu şekilde kapattık. Şurada bir açık yer var. Orayı da kapattık. Evet, gördüğünüz gibi şu anda çelik aşı, kalem aşı işlemi tamamlanmış oldu. Bu aşıladıktan bir ay sonra, en geç 1,5 ay sonra hareketlenecek ve yeni ağacımıza birkaç yıl içinde kavuşmuş olacağız.